Evet, bu kongredeki temel maksadımız yükseköğretim sistemine ilişkin iyileştirmeye açık alanları e, bu anlamda iyileştirmek için politika önerileri geliştirmek, revizyon ihtiyacı olan e, noktalara ilişkin sahici ve uygulanabilir bu anlamda önermelerde bulunmak. Temel e, gayemiz bu. Biz e, yükseköğretim sisteminin içerisinde örgütlü bir sendikal hareketiz. Akademisyenden idari personeline varana kadar eğitim çalışanlarının sorunları, meseleleri bizim de meselemizdir. Onun için iş barışının e, olması, e, kişinin iç huzurunun olması aynı zamanda da e, iş huzurunun olmasını beraberinde getirecektir. Bu açıdan e, bu, bu toplantılardaki temel maksadımız e, meseleleri tartışarak çözüm önerilerini ortaya koymaktır. Bu açıdan Memur Sen olarak e, bu konuda e, yaptığımız bundan önceki çalışmalarımız, raporlarımız, analizlerimiz, e, çeşitli bilimsel e, yayınlarımız söz konusu. Fakat bu kez yükseköğretimin yeniden yapılandırılması konusunda bütün detaylarıyla politika önerilerini alabileceğimiz, iki bin beş yüz kırk yediyi tartışacağımız, yeni gelişen, değişen durumlar e, içerisinde üniversitelerin e, yeniden kendini revize edebilmesi, gelmesi gereken noktaya ilişkin e, doğru önermelerde bulunabileceğimiz bir toplantı için buradayız ve sabah e, Yükseköğretim Kurulu Başkanı'nın e, katılımı, Ö S Y M Başkanı'nın katılımıyla ve altmışı aşan üniversite rektörünün, e, hocaların, e, münevverlerin, e, fikir adamlarının katılımıyla güzel bir açılış gerçekleşti ve şimdi açılış oturumunun ardından uluslararası e, temsil sunumlar yapıldı ve şimdi salon sunumlarına geçildi ve burada kırktan fazla sunum gerçekleşmiş olacak. E, umuyor ve ümit ediyorum ki bu toplantı sonunda ortaya çıkan politika önerileri yükseköğretimin e, daha katılımcı, daha demokratik, daha yeniliklere açık ve ülkenin ihtiyaçlarını karşılayan eğitim e, kalitesi açısından da e, yeni e, atılımlara vesile olan e, bir toplantı olmuş olur bizim bu toplantının politika önerileri e, vesilesiyle. Bu açıdan e, Memur Sen ailesi içerisinde e, Eğitim Bir Sen olarak, kurucu irade olarak dört yüz otuz bine varan üye sayısı olarak büyük bir kapasiteyiz. Eğitim Bir Sen Stratejik Araştırmalar Merkezimiz vesilesiyle burada İbn Haldun Üniversitesi ile beraber bir çalışma yürütüyoruz. Niyet hayır, akıbet hayır.
Uluslararası bir kongre icra ediyoruz. Yani e, dünyanın e, dört bir yanından e, rektörlerimiz, akademisyenler burada olacaklar. Türkiye'den e, altmış beş tane rektör ve rektör yardımcımız var. Bunların kırk tanesi rektör, yirmi beş tane arkadaşımız rektör yardımcısı olarak rektörlerimizi temsilen buradalar.
Ya dolayısıyla bugün hakikaten çok kapsamlı, çok e, nitelikli bir tartışmayı yapıyoruz. Türkiye'de yükseköğretim tartışmaları uzun yıllardır dönüş, e, yapılmaktadır. Ama bu tartışmaların sonucunda kim ne öneriyor e, tam olarak belli değil. Biz bu tartışmayla, bu nitelikli tartışmayla acaba daha nitelikli, daha e, kapsamlı, takdir edilen, beğenilen, Türkiye'nin önünü açan bir yükseköğretim yasası, kanunu nasıl olur? Bunu tartışmak istiyoruz. Ee, Sayın hocalarımız kırka yakın bildiri sunacaklar. Bu kırka yakın bildiriyle Yükseköğretim Kurulu Başkanımız Erol Özver Bey de burada olacaklar. Ee, onların da değerlendirmeleriyle bugün buradan e, Türkiye'ye önemli bir mesajın çıkacağını düşünüyoruz. Eğitimciler Birliği Sendikası olarak biz sadece bardağın boş tarafı ya da dolu tarafını tartışmaktan öte bu bardağı nasıl doldurabiliriz'i de tartışmak durumundayız. Dolayısıyla yol gösteren, ön açan e, bir e, tavrımız var. Bu konuda bu sebeple ortaklaşa kongreler düzenledik. Bundan önce aile kongresini düzenledik, e, göç sempozyumu düzenledik. Yani Türkiye'nin tartışma alanında bulunan bütün konularla alakalı üniversitelerimizle işbirliğiyle e, kongreler tertip ettik. Bu kongrede bunlardan bir tanesi. E, ben e, sonuçlarının hayırlı olmasını e, temenni ediyorum ve e, ilgili herkesin de buradan çıkan sonuçların e, takibinde olmasını, takip etmesini, istifade etmesini bekliyoruz.
Bu kongreyi doğrusu Eylül iki bin yirmi dörtten beri yaklaşık dokuz aydır planlayarak bugünlere geldik. Bununla ilgili zaten bir altyapımız vardı. Daha önce de benzer kongreler yapmıştık. İbn Haldun Üniversitesi ile işbirliği yaparak Türkiye'de Yükseköğretimin Yeniden Yapılandırılması başlıklı uluslararası bir kongreye dönüştürmek istedik. Bu anlamda yurt dışından, Kanada'dan, Endonezya'dan, Mısır'dan e, rektörlerimiz, akademisyenlerimiz de bu sürece dahil oldular. Bu kongre duyurusunu biz e, online olarak sitesini kurduktan sonra çok ciddi bir teveccüh gördü. E, yüzlerce bildiri aldık. Bu bildirileri biz tabii e, bilim kuruluyla değerlendirip kırka düşürdük. E, bugün de e, yirmi, yani iki ayrı salonda e, kırk bildiriyi e, tebliğleriyle birlikte e, hem buraya gelen S T K'larımız, hem yetmişe yakın üniversiteden gelen katılımcılarımız, aynı zamanda öğrencilerimiz, sendik teşkilatımızın ilgi duyan yöneticileri ne burada ağırlayacağız. İki ayrı salonda yapacağız. E, bu kongrenin Yüksek öğretime gerçekten yenilik getireceğini düşünüyoruz. Çünkü ülkemizde yükseköğretim son yirmi yılda çok ciddi bir çığır açtı. Her ilimizde üniversiteler kuruldu. Ee, kolaylık, yani üniversitelere, yükseköğretime erişim kolaylaştı. Doğrusu bununla birlikte de e, bu büyümeyle birlikte e, bazı sorunlar da ortaya çıktı. Biz de Eğitim Bir Sen olarak doğrusu e, e, kendi bünyemizde kurduğumuz Eğitim Bir Sen Stratejik Araştırmalar Merkezi E B S A M'ımız aracılığıyla bu gelişmeleri yakından takip ettik ve izledik. Bu anlamda bir sürü rapor, odak analiz ve izleme değerlendirme raporları çıkardık. Dolayısıyla gördük ki e, yüksek öğretime ilişkin söylenecek çok sorun var, çok problem var. Bu problem alanlarını tartışmamız gerekiyor dedik ve bunu e, sadece ülke genelinde değil, uluslararası bir ölçekte Türkiye'deki yüksek öğretimi yeniden nasıl tanımlayabiliriz, e, sorunlarını nasıl tespit edebiliriz ve çözüm önerileriyle birlikte bu sürece nasıl katkı sağlayabiliriz diye planladık, düşündük. İlgi çok büyük, heyecan dorukta. Umuyorum ki bu Yükseköğretim Kongremiz, Uluslararası Yükseköğretim Kongremiz hem yüksek öğretimimize, hem ülkemize, hem eğitim sistemimize e, hayırlar getirir. E, umuyoruz. İnşallah iyi olacak.
Kongrede aldığımız, yakaladığımız bu enerjiyi, bu özellikle e, rüzgarı arkamıza alıp ilgili kapıları aşındırmak istiyoruz. Niye? Türkiye'de şöyle bir gelenek olduğunu biliyoruz. Yani belki siz de bunu takdir edersiniz. E, biz burada güzel şeyler konuşuyoruz. Güzel, doğru, mantıklı, anlamlı, işe yarayacak bilgiler ortaya koyuyoruz. Kim işine yararsa gelsin alsın dediğimizde bu olmuyor. Bizim geleneğimizde şu var, ısrar edeceksiniz. Yani birilerinin kapısını sürekli çalacaksınız, aşındıracaksınız. Hatta gerekse rüyalarına girecek kadar belki rahatsız edeceksiniz. Biz onu yapmak için aslında başladık. Bu bir, birinci adımı. Devamında çalışma grupları oluşturup, buradaki konuştuğumuz her başlıkla ilgili planlar yapıp, gerekirse eylem planlarına, projelere dönüştürüp, kim muhatabıysa gidip onlarla bunları konuşmak istiyoruz. Bunları hayata geçirmek istiyoruz. Uygulamak istiyoruz. Yüksek öğretimi konu aldık ama eğitimin hiçbir birim birbirinden farklı değil. İlkokul, ortaokulla, ortaokul, liseyle, lise, üniversiteyle birbiriyle çok organik bağ var. Üniversiteyi konuşmak için liseyi konuşmanız lazım. Niye? Zorunlu eğitim diye bir şey var. on iki yıl diye biliyoruz ama on iki yıllık zorunlu eğitim şu an üniversiteyi de zorunlu hale getirdi. on altı yıl bizde zorunlu eğitim. Yani liseyi okuyan herkes üniversiteyi okumak zorunda kalıyor. Okumazsa bu ona bir baskı oluşturuyor.
Kendini eksik zannediyor. Toplum da bunu çok kabul etmiyor, aile de kabul etmiyor. Dolayısıyla aşağıdaki bu zorunlu eğitimin düzenlenmesi yukarıda yükseköğretimi çok ciddi anlamda etkiliyor. Nitel olarak, nicel olarak. Bunu birlikte düşünmemiz lazım. Ama biz şu an yükseköğretim başlığını ele aldık. Yükseköğretimin her başlığını alttaki bütün diğer başlıklarla ilişkilendirip bunu doğru şekilde konuşup, doğru insanlardan tespitler alıp bunları adım adım, madde madde projelendirip e, ve eyleme dönüştürüp YÖK'le, hükümetle, bakanlıkla, kimse muhatabımız bunlarla görüşmek. Buradan biz takım sonuçlar çıkartmak istiyoruz. Yani akademisyenlerin sorunu var, öğrencilerin sorunu var. İlk oturumlar bilmiyorum dinlediniz mi? Yani her biriyle ilgili farklı farklı güzel orijinal şeyler çıkıyor. Bunları not alıyoruz şu anda. Oturumlarda arkadaşlarım var. Bunlarla ilgili sonuç bildirisinde kullanacağız. Rapora dönüştüreceğiz bunları ve dediğim gibi ilgili yerlerde paylaşmak üzere kullanacağız.
Bu e, faaliyet belki de bir ilk olacak kendi e, çerçevesi içerisinde. Biliyorsunuz Yükseköğretim Kurumu, YÖK dediğimiz yapı bin dokuz yüz seksen birdeki YÖK Kanunu'yla hayata geçti. seksen iki Anayasası'ndan önce ama tabii o dönemde kurulan üniversitelerle beraber yirmi yedi üniversiteyi sevk ve idare için kurulan bir yapıdan bahsediyoruz, YÖK dediğimiz yapı. Ama bugün artık geldiğimiz noktada yirmi yedi üniversiteden biz iki yüz sekiz üniversiteye ulaştık. Elbette ki bu büyüme bir takım sorunları da beraberinde getirdi. Yani her ilde bir üniversite, hatta birden fazla üniversite oluşu. Bu faaliyetimizde İbn Haldun Üniversitesi ile ortaklaşa yaptığımız bu etkinlikte yükseköğretimin mevcut ve ön, ön plana çıkan sorunlarına burada arkadaşlarımız neşter vuracaklar. kırka yakın tebliğ var. Eğitim fakültelerinin yapılanmasından, meslek yüksekokullarının işte güncel durumundan nasıl daha verimli, rentable hale getirilebilir? Öğretim üyesi yetiştirmesine, öğretim teknolojilerine kadar bütün bunlara temas edilecek. Burada izleyip göreceğiz ne katkıda bulunabilecek, ne yapılabilir. Aslında sorunların çoğu belli de esas olan tabii sorunlara çözüm önerisinde bulunabilmek. Bu kongrenin en temel amacı da bu. Yani günümüz şartları nasıl bir yeni bir YÖK yapılanması, yani güncel, demokrat, dünyayla işte at başa gidebilecek, çağdaş dediğimiz yeni bir düzenlemeye ihtiyaç olduğu açık ve kesin. Daha demokratik ve daha modern bir üniversite öğretim hayatı diliyoruz. Bu etkinlik de bunun için.
Uluslararası mahiyette bir kongre düzenleniyor burada. Kanada'dan, Endonezya'dan ve Mısır'dan da uluslararası profesörlerin, hocalarımızın katıldığı bu kongrede yirmi birinci yüzyılda değişen dünyada yüksek öğretimin özellikle Türkiye'de yeniden ele alınması, yenilikler, özellikle dijitalleşme çağında yüksek öğretimin yeniden nasıl, e, bu yeni döneme entegre edilebilmesi, bu yeni dijitalleşen dünyada ortaya çıkan sorunlara karşı çözüm önerileri bu kongrede ele alınacak. Pek çok başlık, kırktan fazla bildiri iki gün sürecek olan bu kongrede dile getirilecek. Umarım kongrenin akademik camiaya hayırlı olmasını diliyorum. Tabii değişen bir çağda yaşıyoruz. Küreselleşmeyle birlikte özellikle dijitalleşme, yapay zeka ve benzeri yeni uygulamalar Türkiye'de ve dünyada yüksek öğretimi kökten ve derinden sarstı ve değiştirdi. Değiştirmeye, dönüştürmeye de zorladı. Her ülke kendi yapısını, eğitim sistemini, müfredatını ve buna benzer pek çok değerini yeniden gözden geçiriyor. Bu yeni dönemde, yeni döneme entegre ediyor. Türkiye'nin en büyük akademik sendikası olan Eğitim Bir Sen'in Türkiye'nin önemli problemleri karşısında takınmış olduğu bu sorumluluk duygusuyla ortaya koyduğu bu sempozyum, bu kongre, ismini nasıl addedersek, Türkiye'deki yüksek öğretime dönük sorunların yeniden ele alınmasını, değerlendirilmesini, bu sorunlara karşı çözüm önerileri geliştirilmesini amaçlıyor. Bu yönüyle oldukça kıymetli, faydalı bir program olarak değerlendiriyor.
Thank, thank you very much for the opportunity.
Bu fırsattan dolayı çok teşekkür etmek istiyorum bu e, kongreyi organize edenlere. Oldukça önemli ve anlamlı bir program olduğunu düşünüyoruz. Çünkü e, dünyada insan kaynaklarını geliştirmemiz gerekiyor ve bu tarz kongrelere bu yüzden bu, e, çok ihtiyacımız var. Özellikle Müslüman dünyasında geleceği şekil, şekillendirebilmek ve e, hazırlayabilmek için bu tarz fırsatların önümüzde olması oldukça kıymetli.
This is very important to be held.
Alhamdulillah, syarafna minal awal.
Bu e, konferans ilk katıldığımız zamanda yapılan sunumlardan ve öneri, öneri ve tezlerden dolayı çok mutluluk duyduk. İnanılmaz önemli ve değerli tezler ve sunumlar iletildi. Türkiye'nin etrafındaki tüm üniversitelerden o, bu şekilde katılım sağlanması bizim için değerliydi.
Min ahamil muskilat.
Ki en önemli sorunlardan bir tanesi hızlı bir şekilde teknoloji, gelişen teknolojilerin takip edilmesi ve eğitim sistemlerinde entegre edilebilmesi, üniversitelerin e, ahlaki ve değer altyapısının zayıflanması ve e, bu konuyla alakalı bir eğitim felsefesinin oluşturulması en büyük sorunlar olarak görüyorum.
Au huwiyatil jami'ah.
al-haqiqiyah, yakni al-taqlid al-jami'ah al-misaliyah, yakni muhafadzah al-qiyam al-akhlaqiyah wal imaniyah, wa saniyan muwakabatu al-hadarah al-hadithah, yakni muwakabatul hadarah al-hadithah la yumkin an tuzil qiyamul akhlaqiyah.
Dünyada gelişen teknolojilerin ve ilerlemelerin arkasında ve gerisinde kalmamak ama bu yaptığımız ilerlemelerle beraber kendi ahlakımızdan, kendi toplum değerlerinden vazgeçmememiz gerekiyor. Bunu sürekli biz kendi üniversitelerimizde dikkat çekiyoruz. Bunun için bizim toplumlarımıza faydalı olan şeyleri almak ya da faydalı olmayanların bizim lehimize dönüştürebilmek için sürekli teyakkuzdayız.
أولا تركيا.
Türkiye'de şimdi Q, Q S değerlendirmelerinde dünyanın ilk iki yüz üniversitelerinde Türkiye'nin beş tane üniversitesi var. Ama Türkiye, dünyanın en iyi beş yüz tane üniversitesinde dokuz ya da on üniversitesi var. Bu, bu anlama geliyor. Dünyada hızlıca gelişen e, teknolojiler ve yapay zeka gibi e, gelişmeler bizim üniversitelerimiz bunu kesinlikle hızlı bir şekilde entegreli, e, entegre etmesi gerekiyor eğitim sistemine. Aynı zamanda diyor Çin'de bunun örnekleri var, Japonya'da örnekleri var, Malezya'da da aynı ve hakeza örnekleri var. Bizim e, gördüğümüz teknolojik gelişmeler ileri süreçlerde bu daha hızlı bir şekilde ilerleyebilir. Bunun tamamını şimdi takip etmeyebiliriz ancak altyapılarımızı buna hazırlasak altyapı e, çalışmaları içerisinde bu gelişmelerin e, hızlı bir şekilde değerlendirilmesine katkı sağlayabilir. Aynı zamanda altyapılarımı, altyapı hakkında e, konuştuğumuzda bu hem YÖK ve üniversiteler arasında entegreli bir platform ve e, altyapı e, teknolojik sistemi olması gerekiyor. Yani herhangi bir üniversitedeki öğrencinin yaptığı çalışmalar ya da yap, e, gelişim sürecini YÖK tarafından o verilerin aktarılması ve YÖK bunu değerlendirebilmesi gerekmektedir diyor.
تم التوجه إلى تأسيس بنية تكنولوجية من الناحية الإدارية، من الناحية الأكاديمية، من الناحية التعليمية.
Pandemi aslında bize bir fırsat sağladı. Çünkü pandemi döneminde biz hem idari ve akademik işlerimizi teknolojik altyapı, e, altyapı içerisinde e, benimse, e, teknolojik altyapı içerisinde takip etmemiz gerektirdi.
يعني الناحية الإدارية من الموظف الصغير حتى رئيس الجامعة كله يتم التعامل معه من خلال الحضور والانصراف البصمي.
E, bunun için diyor şimdi pandemi sürecinden sonra hem idari sistemlerimiz genellikle e, teknolojik ve veri tabanlı oluyor.
يتم العمل المراسلات كلها بأرشفة إلكترونية، هذا يسهل على إيصال الأوراق المستندات بعيدا عن التلاقي.
Aynı zamanda akademik çalışmalarımız bir havuz içerisinde topluyoruz. Bu e, araştırmaların havuzu uluslararası bir havuz e, platformu içerisinde değerlendirilmesini öngörüyoruz.
هذا أمر أول، هذا جزئية فقط.
Ama bizim en önemli yapmamız gereken ve yaptığımız adımlardan bir tanesi eğitim araçlarının nasıl e, Çalışma, eğitim araçları, yeni eğitim araçlarını nasıl kullanacağımızı, e, kullanacağımızla alakalı müfredat içerisinde artık bir ders olarak görülmeye başladı.
من الناحية الأكاديمية أرشفة المراسلات الإلكترونية يتم على المنصة أن يتم عمل إيميلات وتواصل مع إدارة الجامعة مع الطلاب إلكترونيا من خلال جوجل ميت، من خلال الوسائل التي يتم التواصل.
Yani bizim öğrencilerimiz yeni çıkan eğitim araçları ya da çıkan yeni e, yapay zeka sistemlerinden nasıl faydalanabilir ve nasıl kaliteli eğitim sağlayabilir, kendisi nasıl kendi kendisi nasıl eğitebilir, bu konularla alakalı bir ders e, oluşturmaya çalışıyoruz ve bu müfredat içerisine sokmaya çalışıyoruz.
كذلك الوسائل التعليمية، لم تكن قاصرة الآن الوسائل التعليمية على الحضور إلى الفصل، تمام، ولكن من الممكن تهيئة الطالب والدارس كيف يتعامل مع المنصات التعليمية، كيف يتعامل مع الكمبيوتر، كيف يتعامل مع المواقع الإلكترونية. هذا يزيد من جودة العملية التعليمية، هذا كيف ما يتعامل، هذا يزيد من وعي الدارس حتى بعد تخرجه يتعامل مع
Uluslararası elektronik üniversiteler kurmaya hazırız. Bu örnekler ne kadar çoğalırsa o kadar tecrübe paylaşımı ve akademik çalışmalarımızın paylaşımı daha etkin bir şekilde olabilir. Bunun için bu çağrıyı sizin vasıtanızla hem Eğitim Bir Sen katılımıyla ve Eğitim Bir Sen Network'unda olan üniversitelerle beraber öyle bir çalışma yapabiliriz. Suriye, Afrika'da ve Asya ülkelerinde şanssız öğrencilerimiz var. Eğitim harcamaları inanılmaz kısıtlı ve uluslararası eğitim tecrübesinden faydalanamıyorlar. Ancak bu türlü çalışma hayata getirebildiğimizde, getirebildiğimiz takdirde uluslararası eğitim tecrübesini elektronik ve online bir ortamda e, deneyebilirler ve ondan faydalanabilirler.
آسيا ويسد احتياجات طلاب دول أفريقيا وآسيا.
Öncelikle Sayın Genel Başkanımız Ali Yalçın önderliğinde e, Sendika Genel Merkezimizin Memur Sen Eğitim Bir Sen'in uluslararası çapta düzenlemiş olduğu e, bu kongre yüksek, Türkiye'de yükseköğretimin yeniden yapılandırılması ile ilgili gerçekten e, ön hazırlıkları uzun bir süreç aldı. Bundan önceki e, bazı toplantılarımız bizim sendika adına olmuştu. Tabii ki bütün bu toplantılar bugünkü kongrede ele alınması gereken hususların genel bir e, niteliği tarzındaydı. Öncelikle hem maddi manevi bu kongre yurt içi ve yurt dışından e, yüksek öğretimin e, yeniden yapılandırılması ile ilgili sorunlara temel teşkil edecek hususlar üzerinde duruluyor. E, hem sendikamız içerisinde bulunan şube başkanlarımızın, üniversite kökenli olan şube başkanlarımızın, akademik ve idari çalışanların sorunu birebir bilmesi ve bunu sendikada zaman zaman gündeme getirmesi, hem de gündeme getirdikleri ve getirecekleri bu hususların ele alınıp bunların kitaplaşması, e, basıma verilmesi ve e, zahir bir şekilde, somut bir şekilde ele alınması e, önemli bir şey. E, hem ülkemiz adına hem de e, dünyadaki diğer üniversiteler adına e, şu anda yapılan e, bu çalışma öncü çalışmalardan bir tanesi. Ben bu vesileyle özellikle başta YÖK Başkanımız ve üniversitede buna özen gösterip buna katılım sağlayan e, akademisyenlere, rektör, rektör yardımcılarına da teşekkür ederim.
Genelde meslek örgütleri daha çok sorunları dile getirir ve itirazlarını e, seslendirir. Ama bu yönüyle bu toplantıyı düzenleyen e, Memur Sen ve Eğitim Bir Sen e, şunu ortaya koyuyor ki meslek örgütleri sorunları konuşmaktan ziyade aslında e, değişime ve çözüm önerilerini merkeze alan değişime öncülük eden kurumlar. E, bu fonksiyonla, bu fonksiyonu icra eden duruşuyla daha da anlamlı. E, açılış konuşmalarında konuşmacılarından biri şunu söylemişti. Bu zamanın en önemli sorunu değişime karşı direnci yönetmek. Sanırım bu bir sorun ama daha da belki önemlisi değişimi yönetmek ya da değişimi doğruya yöneltmek. Hayat dinamiktir, statik değil, sürekli bir değişim içindeyiz. Her şey değişiyor. Eğitim sistemi de değişecek. Yükseköğretim kurumu da, yükseköğretim de e, değişmek zorunda. Kendini e, konjonktüre göre, yeni koşullara göre, yeni yaşam biçimlerine göre güncellemek zorundadır. E, bazen bu kurumun kendi iç dinamiklerinden ortaya çıkar. Bazen e, çevreden, çevre diğer kurumlardan, paydaşların biraz yönlendirmesiyle, e, zorlamalarıyla e, adımlar atılır. Bu yönüyle bu kongre hem akademisyenlerin, hem yükseköğretim kurumundaki karar alıcıların, politikacıların, hem de doğrudan bu işten etkilenenlerin, dolayısıyla bütün paydaşların bir araya gelip tartışmalar yaptığı, yüksek öğretimi fikri ve yapısal anlamda masaya yatırdığı önemli bir kongre. Bu yönüyle e, bunu düzenleyenler çok önemli ve anlamlı bir iş yaptıklarını bilmeleri lazım. Bir akademisyen olarak, yüksek öğretimde görev yapan bir hoca olarak tebrik ediyorum, teşekkür ediyorum.
İbn Haldun Üniversitesi ve Eğitim Bir Sen tarafından düzenlenen bu kongre e, oldukça önemli konular içeriyor. Malum hem dünyada hem ülkemizde yüksek öğretimle ilgili benzer sorunlar gündemde. İşte yapay zekanın, e, yüksek öğretim mezunlarının istihdam sorunlarının, eğitimde kalitenin, yeni nesile ve yeni ihtiyaçlara dönük e, müfredatların, yeniden yapılanmanın, işte eğitimin e, e, finansal boyutunun tartışıldığı bir süreçte hem Türkiye'nin farklı üniversitelerinden yöneticilerimiz, rektörlerimiz, hem dünyanın farklı üniversitelerinden, Amerika'dan, Malezya'dan, Endonezya'dan, Mısır'dan e, bilim insanlarıyla birlikte yüksek öğretimin tüm süreçleri burada tartışılacak farklı oturumlarda. Hem finansman boyutu, hem e, anlam boyutu, amacı, yüksek öğretimin amacı, e, pratik sorunlar, geleceğe dönük yansımalar üzerine çok verimli bir tartışma oldu. Bugün hem YÖK Başkanımız Türkiye Yükseköğretim Vizyonu ile ilgili Hem Eğitim Bir Sen, Memur Sen Başkanımız sendikal boyutuyla ilgili konulara değindi. Farklı tecrübeleri dinledik. Kuzey Amerika'dan, Kanada'dan, Mısır'dan, Endonezya'dan misafirler kendi deneyimlerini paylaştılar. Deminden beri de farklı akademisyenler, rektörlerimiz Türkiye boyutunu tartıştılar. Yarın da sonuç kısmında neler yapılabileceği, bu sorunlara nasıl çözüm bulunabileceği tartışılacak. Ben bu anlamlı organizasyondan ötürü hem İbn Haldun Üniversitesi'ne hem Eğitim Bir Sen'e teşekkür ediyorum. Farklı katılımcılar farklı perspektifle, kendi tecrübelerinden hareketle neler yaptıklarını paylaşıyorlar. Hem deneyim paylaşımı bu anlamda önemli bir şey sağlıyor, paylaşım sağlıyor. Yani kısa vadede çözüm olmasa bile, çünkü sorunlar evrensel. Yani Amerika'da da, işte Orta Doğu'da da, Uzak Doğu'da da benzer sorunlar var aslında. Yani çok fazla bir nüfus, artan üniversite sayısı ve bu üniversite mezunlarına işte istihdam sağlayamama veya yüksek öğretimin amacı, niye var olduğu, hatta genel olarak eğitimin amacıyla ilgili tartışmalar, farklı perspektifler uzun vadede yeni çözümler üretecektir diye düşünüyorum.
E, merhaba öncelikle, ben Elif Yağmur Güler, Ankara Sosyal Bilimler Üniversitesi Hukuk Fakültesi birinci sınıf öğrencisiyim. Geçtiğimiz yıl hazırlık eğitimimi başarıyla tamamladım ve bölüme geçtim. Ben yüksek öğretimin bir parçasıyım. beş yıllık eğitim hayatım var ve bu konu hakkında daha çok bilgi edinmek, ufkumu geliştirmek için bugün buradayım. Ee, ülkemizde son zamanlarda üniversite sayısının artması, üniversiteli mezunların sayısının artması, genç işsizliğin e, çok üzücü bir duruma gelmesi e, beni de bir yükseköğretim öğrencisi olarak telaşlandırıyor. Benim bölümüm hukuk, hukuk özelinde de yani bu sorunlar çok. Staj yapma imkanı bakımından, avukatların e, nicelik bakımından sayısının fazla olması bakımından yüksek öğretimin yeniden yapılandırılması çok önemli. Ve bugün burada üst düzey e, isimler geldi, onlar konuşmalar yaptı. Açılış konuşmasını büyük bir ilgiyle takip ettim. Ee, ve bunun çok önemli olduğunu düşünüyorum. Yükseköğretim bence de yapılandırılmalı. Ama nasıl yapılandırılmalı? Ee, bugün bunu öğrenmeye geldim aslında.
Bugün burada gerçekten önemli uluslararası bir kongre geçiriyoruz. Şu anda ikinci oturumuna gireceğiz. Ee, şu ana kadarki izlenimlerim gerçekten olumlu. YÖK Başkanımız geldi, sendika başkanımız burada. Ee, ve ben bir mezun öğrenci olarak e, sendikamızın yaptığı işleri ilgiyle takip eden biri olarak buradayım. Ee, kendilerine çok çok teşekkür ederim. Çok güzel bir program oldu şu ana kadar.
E, tabii ki konuların bağlamı bakımından, e, yükseköğretim bakımından gerçekten e, ciddi noktalara değinildi. Özellikle hem akademisyenlerin hem öğrencilerin günlük ihtiyaçları babında çok güzel e, konulara değindiler. Umarım bunların e, takibi yapılır ve bir an önce hayata geçirilir bu konularda. Nacizane e, benim de burada e, Memur Sen olarak hem de öğrenciler için de Öğrenci Sen gibi bir platform kurulursa, bizlerin de oralarda bir imkan olursa çok sevinirim. Bildiğiniz gibi bunun Avrupa'da, Rusya'da çok çok örnekleri var. Bunların ciddi bir şekilde araştırılıp faydalı olan yerleriyle, bakın tamamıyla kopyalayalım demiyorum, faydalı olan yönleriyle ülkemize uyarlanabilir. Özellikle e, gençlerimizin mezun olduktan sonra iş bulma konusundaki zorluklarını burada çözüm bulabileceğimize inanıyorum. Ee, onlara en azından bir mentörlük, bir yönlendirme sağlayıp o mezun olduğundaki boşluğa düşme duygusunu hafifletebileceğimizi düşünüyorum ki bu konuda da bir, bir öğrenci olarak kendi deneyimlerim de var. Bu konuda bir açık mevcut. Bunu kapatabiliriz belki. Ee, Memur Sen keza ülkemizin ciddi sendikalarından biri. Bunu eğer öncüsü olursa e, ciddi bir fark yaratacağına inanıyorum.